Bak, ortağın seni geride bırakıp kaçtı. Sen hala Cox'u korumaya devam ediyorsun. Konuş. Cox nerede?
Sen söyledin işte. Kaçtı.
Ağır ol üsteğmenim. Ağır ol. Bir hanımefendiyle konuştuğunu unutma.
O bir hanımefendi değil. İblis kumandanım.
Belli ki hanımların lisanından pek anlamıyorsun. Siz askerlerimin kusuruna bakmayın lütfen. Buraya her zaman sizin kadar güzel bir hanımefendi gelmiyor.
Şaşmamalı. Hala sağ olduğuma bile inanamıyorum ben.
Ben de sizin bir İngiliz casusu olduğunuza inanamıyorum. Biz sizi mektepte muallime diyebilirdik.
Öyleyim. İşim öğretmek.
Çocuklara da bunları mı öğretiyorsunuz? Memleket nasıl karıştırılır? Zalimliğin kuralları nelerdir? Bir Türk askeri nasıl alt edilir? İşiniz zor olsa gerek.
Esas sizin işiniz zor. Benden ne duymayı umuyorsunuz bilmem. Ancak burada uzun süre kalmayacağıma eminim.
O halde gitmeden bir bardak çayımızı için.
Hakiki İngiliz çayı.
Teşekkür ederim. İyi geldi. Çay dokundu galiba. Ne oluyor? Zehir.
İyi bildin. Zehir. Kan kusturan bir zehir. Ciğerlerin kanla dolar. Önce miden patlar. Birkaç dakika içinde de içinde ne varsa hepsi ağzından çıkar. Lakin panzehiri mevcut. Sana ve senin gibilere huzur içinde bir lokma aş yemek, korkusuz bir damla su içmek haram bu ülkede. Şimdi konuş.
Ver o panzehiri bana.
Panzehiri istiyorsan konuşacaksın.
Ne istiyorsun?
Cox nerede? Silahları nerede saklıyorsunuz? Vaktin kalmadı Victoria. Birkaç dakika sonra ciğerlerinde dönüşü olmayan bir tahribat başlayacak. Ve öleceksin. Acı çeke çeke öleceksin. Konuş.
Ver konuşacağım.
Önce konuşacaksın. Cox nerede? Nerede?
Cox Haliç'teki fabrikada saklanıyor. Ver o panzehiri bana. Tatlı bu.
Şerbet. Halis mulis kızılcık şerbeti. Beğendin mi?
Seni mahvedeceğim.
Mektepteki talebelerine bu anını da anlatırsın artık. Tabii buradan çıkabilirsen. Şerbet. Şerbet.